on dört asır önce nazil olan Kur'an'ın bir hakikatini bugün bilim ispat ediyor. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Ateistler, satanistler, materyalistler, agnostlar, din düşmanları Kur'an'ın Allah tarafından indirilmediği, bir beşer tarafından yazıldığı iddiasıdır. Biz müminler Kur'an'ın Allah tarafından indirildiğine iman ediyoruz. Kur'an'ın içindeki bütün muhtevalar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri, fiilleri, eylemleri biz müminler için hakikattir. Din düşmanları, ateist, materyalist, agnostlar, satanistler için iddiadır. Peki bunların dediği gibi Kur'an bir beşer tarafından mı yazılmış? Peki Kur'an bir beşer tarafından yazılmış olsa, bir beşer on dört asır önce teknolojinin olmadığı bir asırda bugün bilimin ispat ettiği bazı hakikatleri nereden bilecek? E tabii ki de o Kur'an Allah tarafından nazil olmuş ki bütün evreni yaratan Allah o hakikati o peygamberine bildiriyor. O peygamber ümmi idi. Okuma yazması yoktur o peygamberin. O peygambere nazil olan bütün ayetler Allah'ın kelamıdır. Peygamber Efendimizin hadisleri ise vahiy yoluyla bize aktarmış. Aslında ayetleri bizim daha iyi anlamamız için bize aktarmıştır. Şimdi din düşmanları, din düşmanlarına Zariyat suresi kırk yedinci ayeti aktaracağız. Zariyat suresi kırk yedinci ayetini bugün bilim bunu ispat ediyor. Rabbimiz o ayette şöyle buyuruyor. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ. Biz gökyüzünü kendi, yani bi kuvvetin ve bi kudretin, kendi kuvvet ve kudretimizle inşa ettik. Bi eydin Arapçada bi kuvvetin ve bi kudretin anlamına geliyor. Öyle tefsir ediyor alimlerimiz. Ve inna muhakkak ki biz lemusi'un. Muhakkak ki gökyüzünü ne yapıyoruz? O yaratmış olduğumuz gökyüzüyü genişletiyoruz. Allah gökyüzünü yaratmış ve gökyüzü de gökyüzünü yaratıp ve gökyüzünü genişletiyor. Allahu Teala Zariyat suresi kırk yedinci ayetinde bunu bize söylüyor. Peki gerçekten gökyüzü genişliyor mu? Bilime bakıyoruz. Bilim dünyasına, bu asrın yirminci yüzyılın bilim dünyasına baktığımız zaman on dört asır önce nazil olan ayetin hakikatini bugün bilim bize ispat ediyor. Bilimin diliyle biz bunlara bir bakalım, bilim ne diyor?
Bu gerçek bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında gözlemsel olarak ispatlandı. Amerikalı astronom Edwin Hubble kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların ve galaksilerin birbirlerinden sürekli olarak birbirlerinden uzaklaştığını keşfettiler. Bu şahıs dev teleskopla gökyüzünü incelerken yıldızların, gezegenlerin, cisimlerin, galaksilerin birbirinden uzaklaştığını keşfediyor. Rus fizikçi Alexander ve Belçikalı evren bilimci Georges Lemaitre yirminci yüzyılın başında evrenin sürekli hareket halinde olduğunu ve genişlediğini teorik olarak hesapladılar. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirlerinden de uzaklaşıyorlardı. Evreni genişlemekte olduğu ilerleyen yıllarda yapılan gözlemlerle kesinlik kaza-, kesinlik kazandı. Her şeyin sürekli olarak birbirinden uzaklaştığı bir evrense sürekli genişleyen bir evren anlamına gelmektedir. Evrenin genişlemesini daha iyi anlayabilmek için bilim adamların, bilim dünyası gökyüzünün geniş, nasıl genişlediğini bizim daha iyi anlamamız için böyle bir örnekleme getiriyor. Evreni şişirilen bir balonun yüzeyi gibi düşünün. Balonun yüzeyindeki noktaların balonun şiştikçe birbirlerinden uzaklaşmaları gibi evrendeki cisimler de evren genişledikçe birbirinden, birbirlerinden uzaklaşmaktadırlar. Evreni bu örneklemeye getirmişler. Elimize bir balon alalım. Siz bir de bunu deneyebilirsiniz. Balona noktalar, balonun yüzeyine bazı noktalar vurun. Sonra balonu şişirin. Balonu şişirdiğiniz zaman balon genişliyor, genişliyor. Balon genişledikçe balonun yüzeyindeki noktalar da birbirinden uzaklaşıyor. O yüzeyler birbirinden uzaklaşıyor. İşte gökyüzünde bulunan gezegenler, gökyüzünde bulunan cisimler, gökyüzünde bulunan yıldızlar birbirinden uzaklaşıyor. Birbirinden uzaklaşmakla genişliyor. Şimdi bunu bilim bize ispat ediyor kardeşlerim.
Anlamına geliyor aslında.
Peki on dört asır önce teknoloji var mıydı? Peygamber bunu nereden biliyordu? Bir beşer tarafından bu kelam yazılmışsa, bu beşer teknolojinin olmadığı bir zamanda böyle bir hakikati nerede bilsin? Aslında buna benzer daha nice ayetler vardır ki günümüzdeki bilim dünyası bunu bize ispat etmişler.
Bilim dünyasının Kur'an'da var olduğu nice hakikatleri aslında bize ispat etmiştir. Ama ne yazık ki din düşmanları Kur'an'ı çürütmek için, Kur'an'ın içindeki bulunan hakikat, hakikatleri çürütmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama bizler de Kur'an'ın hakikatlerini anlatmak için elimizden gelen bütün gayreti sarf etmek zorundayız. Malum, hepimizin malumudur ki ateistler, deistler, satanistler, agnostlar, materyalist, materyalistler, din düşmanları bir olup Kur'an'a saldırıyorlar. İnsanların zihinlerini bulandırmaya çalışıyorlar. İnsanların zihinlerine zehir atıyorlar. İşte biz de bunlara karşı durmak zorundayız. Bizler imanımızı muhafaza etmek zorundayız kardeşlerim.